Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlere Şok Market'te yirmi iki Ağustos pardon. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlere yirmi iki Ekim Cumartesi günü Şok Market'te görmüş olduğunuz gibi yüz altmış hertzlik oyuncu mon-, monitörü gelecek. Acaba bu monitör alınır mı? Piyasada kaç para ve sizlere de monitör seçtim arkadaşlar. Onlara birlikte değerlendireceğiz. Hadi geçelim videoya. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar Şok Market'teki ilk önce bu verilen verileri bir okuyalım. Bu görmüş olduğunuz monitör bir M S, bir M S yüz altmış beş hertz ekran yenileme hızına sahip ve yirmi üç nokta sekiz inçlik Full H D bir bin seksen p'lik bir monitör arkadaşlar. FreeSync Prime e, teknolojisi DisplayPort bir nokta iki diyor arkadaşlar. H D M I iki tane var. Bir dakika, DisplayPort bir nokta iki derken bir DisplayPort bir iki tane mi anlamına geliyor? Aga, buraya küçük bir şey yazmışlar ama pek de anlaşamıyorum. Gerçi iki tane olsa X diye çarpı diye belirtilir. Evet. Display bir nokta iki varmış arkadaşlar. H D M I bir no-, e, versiyon bir nokta dört diyor. İki tane H D M I girişi varmış. Kulaklık jack'ı vesaire. Fiyatı üç bin üç yüz doksan dokuz lira. Peki piyasada kaç para? Piyasada arkadaşlar evet altı yüz lira daha pahalı, üç bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Bakın arkadaşlar fiyatı, yani Şok Market'in sattığı fiyata fiyatıyla bir süre satıldıktan sonra fiyatı pik yapmış arkadaşlar. Yani güzel bir monitör olduğunu düşünüyorum. Bakalım yorumlarda öyle mi? Yorumlar da öyle arkadaşlar. Yorumlar da öyle. Bu arada heyecandan <laughs> her yere tıkladım sağa sola. Buradaki hepsi burada da fiyatı arkadaşlar dört bin dokuz yüz doksan dokuz, dört bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Değerlendirmelere bakıyoruz. dört nokta altı almak kolay değil yani. Bayağı iyi yani. Çok da beğenilmiş arkadaşlar. yirmi iki inç altmış hertz eski monitöründen sonra çok kaliteli geldi. Film, oyunlarda ve diğer kullanımlarda gayet güzel. Tek olumsuz yanı sağ alt arka tarafta tek tuşla bütün özelliklerini kontrol edilmesi. Çok işlevsel olmamış ama kesinlikle tavsiye ederim. Ha, joystick gibi mi acaba? Aga arkasını çeken var mı, arkasını çeken? Bütün fonksiyonlar kontrol ediyorsa büyük ihtimal joystick gibi. Adam kendini mi koymuş lan oraya? Aa, bu ortam şeyi hatırlattı bana. Benim bilgisayarımı ilk, ilk kurduğum yeri hatırlattı. Ben de şöyle masanın üstündeydi. Gerçi hala masanın üstünde. Arkası duvardı böyle arkadaşlar. Evet. Ayrıca ekstra ne diyor? Ayrıca satıcı ekstra teşekkür ederim. Çok hızlı kargo verdi vesaire. İyi paketlemiş. Ürün gayet güzel. Evet. Kargo demin getirdi. Ölü piksel yoktu. Kutu ezilmeden geldi. Özenle paketlenmiş haldeydi. İçinde söylenen her şey tam altmış hertz'den sonra bu, e, esekten inip <laughs> eşekten inip ata binmek gibi oldu. Süper ötesi tavsiye ederim. Alanlar ölü piksel piksele bakılırsa eyvallah. Ne? Bak, alanlar ölü piksele baksınlar. Eyvallah vizyon bilgisayar. Vallahi güzelmiş lan. Benim de monitörüm aslında altmış hertz ya. Tüh be. Ya ben monitör almıştım arkadaşlar. Neden altmış hertz aldım? Benim bilgisayar laptopu almıştım ben. Laptop altmış hertz verdiği için ben altmış hertz almıştım.
Lan gelece yatırım yapsaydım bak ne kadar kârdaydım ha. yüz altmış, yüz kırk dört, yüz altmış beş alsaydım süper olurdu. Arkadaşlar bu, bu monitöre pek de değerlen o yorumları okumayalım arkadaşlar. Zaten çok da beğenilmiş. Ben de çok beğendim arkadaşlar monitörü. Gayet de güzel. Fazla da zaman kaybı yapmayalım arkadaşlar. Ben sizlere monitör seçtim. Bak şu monitörü düşünen varsa düşünebilir. Gayet güzel. Ben, benden artı puan aldı. Olumlu puan aldı. Peki ben neler seçtim? Ben arkadaşlar bu üç yüz yirmi tabak, üç yüz yetmiş tane üründen, ürünün arasından sizlere monitör seçtim. Onları şimdi göstereceğim. Buradan hemen tüm listelerime giriyorum. Hazırlamamışım. Evet Burak, neden hazırlamadıysan artık. Evet, bunu da akşam seçtim arkadaşlar. P C monitörü diye buraya koydum. Anam. Hayır. Lan ucuzdu lan bu. Nasıl? Aa bir dakika. Aynı mı lan bu yoksa? yüz kırk dört. yüz kırk dört. Hatta aynıymış, tamam. Geç. <laughs> Bu gitmiş. Ucuzdu lan bu. Tüh be. Evet, sizlere böyle yüz kırk dört var arkadaşlar. yüz kırk dört var, bir de yüz altmış beş var. Başka var mıydı? yüz kırk dört bakayım. yüz kırk dört. Tamam, yüz kırk dört ile yüz altmış beş e, H Z'lik sizlere monitörler seçtim. Benim seçtiklerim bunlar arkadaşlar. Aralarından istediğiniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben de değerlendiririm. Belki alırım arkadaşlar. Hangisini tavsiye ederseniz veyahut da aralarından kullandığınız varsa güzel olur aslında deneyimlerinizi aktarmanız. Gerçi yorumlar da bayağı iyi. Yorumlarda da dikkat ettim arkadaşlar. Bak hepsi yüksek yani dört nokta yedi, dört nokta bakayım dört nokta yediden düşük var mı ya? dört nokta altı, evet dört nokta altı var. dört nokta altıdan düşük yok arkadaşlar. Güzel monitörler seçtim. Bunları da inceleyebilirsiniz. Tabii ki hemen buradan bağlantıyı kopyaladan bu videonun açıklamalar kısmına bırakacağım. Peki benim başka ürünler de var arkadaşlar. Onlara da bakabilirsiniz. Seçmiş olduğum ürünler var. Bunu dikkatinizi çekebilir arkadaşlar. Buradaki, buradaki bilgisayarım için RAM arkadaşlar. Laptopum için RAM. Hatta bakayım girilebiliyor mu? Girilmiyormuş. Tamam. Evet, bu listemde neler var arkadaşlar? P C monitöründen tutun, bilgisayar, e, bisiklet ekipmanları olsun, bisikletler olsun, daha bir şey, dronlar, direksiyon seti, S D'ler, micro S D'ler, M iki S S D pardon, hard diskler, laptoplar, kablosuz klavyeler, mouse'lar, klavye yoktu tabii ki. Elektrik kartları, bisiklet, televizyon, tablet, işte vesaire. Burada bir sürü ürünler seçtim arkadaşlar. Bunlardan bakabilirsiniz, göz atabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Herkes kendine iyi baksın. Görüşmek üzere. Bye bye.